Bir şey daha öğrenmiş oldum. Çok kirli. Ee, ikinci sınıfta biliyordum ben kendime. İki buçuk biliyordum, üçmüşüm. Yani bir senem kaldı okulu bitirmeme. Haha. Herkes demiş ki senin okulu bitirmene iki sene daha var. Üçüncü sınıfı okuduktan sonra dördüncü sınıfı da okuyacaksın. Otomatik olarak iki sene sonra mezun olacaksın. Tamam, ben o heyecanla, o anlık heyecanla öyle bir sene çıktı ağzımdan. Bırakın ailem bir sene bilsin, ben bir sene bileyim ki okula daha böyle istekli, böyle hevesli olayım, derslerime çalışayım. Zaten burada gökyüzünün durumu bok gibi iğrenç olmuş. Merkür Güneş karşılaşması, hiçbir terimi bilmiyorum ve can sıkıcı, o yüzden moralinizi bozmayın. Ehliyet alıyorum lan. <laughs> Bak arkadaki arabayı süreceğim.
Hocanın sana selamı varmış.